Arkadaşlar, bugün sizlerle hangi oyunu tanıtsam acaba? Hangi oyunu tanıtsam? Bence şunu tanıtayım. Beğeneceğinizi biliyorum. De. Açılsana be kardeşim, neyse. Tıp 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 tıp. Açıl, açılıyor. Açıl. Açıl. Gel. Açıldı bak, ben buyum. Ben buyum, ben buyum. Şimdi ne yapsam? Neden yoldan çıkıyorum ben? Şimdi ilk yapmam umurumuz değil mi? 11. Oh. Tamam şimdi. Kargo bu arada. Şu kargoyu al dostum. Bu kargoyu almam gerek dostum. Ve bunu ne var? Tamam. Şimdi onun eğlencelerini tanıtalım. Ya. Makineyi kırdık. Gidiyorum, gidiyorum. Kornasına da basılıyor. Oyun öyle oyun. Yürüyorum ama çok yavaş. Uzaya kadar çıkıyor mu? Ne oldu? Uzaya kadar çıkacak galiba. Bir bakacağım. Vay canına, vay canına. Sim bir araba. Şimdi ne yapalım? Adını ne koyalım ya? Bildiğiniz üzere her videoda bir şey koyuyorum. Hulusi. Hayır. Hulusi değil, Hulusi değil. Hulusi olsun. Hulusi kardeş. Amca. Hulusi amca. Hulusi amcayla zıpırdak bir tavşanımız var. Hulusi tavşan.
Güm. Güm güm Hulusi güm güm. Hulusi ne yapıyorsun? Hulusi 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 Hulusi. Hulusi amca. Evet Hulusi. Allah vurdu. Ben oyunu nasıl satın aldım? Bunları. Full game mi? Ben betasını oynuyor muyum? Burada çıkıyorduk biz ya. Ha. Bak yaptım. Yüzelim biraz. Hulusi. Çıkamıyoruz. Neyse Hulusi. Hulusi amca bir yerinde dur istersen bak. Hulusi. Hulusi birinde. Hulusi amca kullanımı çok zor bu arada. Hulusi amcayla koşuş. Hulusi amca. Hulusi. Şimdi sıradaki oyunumuza geçelim. Sizi çok sıkmadan bu oyunumuza. Tamam. Öbür oyunumuzsa bu. Unity. Baksa. Arada çok beğeneceğinizi sanıyorum. Böyle yani açın açın. Meyve tabağını almadan bu oyunu öpemezsin. Neyse. Bu elma tabağını alacaksın. Buraya atacaksın. Sonra motoruna bineceksin. Turboya basacaksın. Allah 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 Allah. Adam ezmeye çalışıyor. Bowling sonuna geldim.
Nereye girdim ben ya? Özür dilerim arkadaşlar. Bu oyun bu kadardı. Ne şu oyunu ben çok beğeniyorum. Zaten oynuyorum. Yanlışlıkla bir siteye girdim. Bakın ben buyum. Şunu. Buraya tıklayan button. 67 mi? Dırr. Neredesiniz zombiler? Zombiler! Zombiler! Saldırın! Ateşleyin! Ben ne diyorum? Ya slime'lar, balçıklar bir ne kadar vuruyor? Ölün, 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 ölün. Zombiler, balçıklar ölecek. Ya Allah. Ya. Der ya, victory. Bu o kadar değildi. Ama ben gidemiyorum. Ölün bakayım gençler. Gençler ölün bakayım, ölün. Ölün gençler. Tamam. Videomuz bu kadardı gençler. Videomu beğendiyseniz yorum ve like atarsanız görüşürüz.